Bu sahnede küçük çocuğu iyileştirmek için sol altına bir kesik açıyor. Ama burada hiçbir kesik yok. Bakın burada hemşire var. Hemşireye gözüküyor. Ali Vefa doktora soru sormaya gidiyor. Ama bu sahnede ise hemşire birden ortadan kayboluyor. Bu resimde tablonun yanında hiçbir cisim yok. Ama bu sahnede ise bir cisim geliyor. Bu sahnede ise bardak su şişesi ile sodanın arkasında duruyor. Ama diğer sahneye geçince kamera açısı bardak meydana çıkıyor. Ali Vefa'nın hemen yanındaki girilemez levhası burada. Burada levha kayboluyor. Tekrardan geliyor. Ve başka sahnede yine kayboluyor. Burada ise Ali Vefa'nın çantası burada. Adil Hoca Ali Vefa'yı aradığında çantası havalimanında kontrol bölümüne gidiyor. Bu sahnede Beliz'in telefonu burada durarken diğer sahnede başka kitabın üstünde duruyor. Bu sahnede telefonunu kekin yanına koyuyor. Ama diğer sahneye geçince kekin yanında bir telefon yok. Bu resimde gördüğünüz gibi ambulansın üstünde Berayat Hastanesi yazıyor. Ama Ali Vefa konuşurken aynen
Ben Doktor Ali Vefa. Berayat Hastanesi'ne gideceğiz, tamam mı?
diyor. Ama Berayat Hastanesi'nden gelen ambulansın Berayat Hastanesi'nde çalışan doktoru tanımaması da çok ilginç.